Bu efsanevi random hesabın çekilişini sizlere yapmak istiyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Şimdiden herkese bol şanslar. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben swecy, hepiniz yepyeni mükemmel bir random hesap videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 400 TL random hesap alıyoruz. 400 TL'den 200 TL'ye düşmüş. Hiç beklemeden şöyle sepete ekliyorum ve ürünü alıp geliyorum.
Babayım.
Random hesabımızı teslim aldım ve direkt oyuna girdim. Şu anda bayağı bir heyecanlıyım. Vallahi ne çıkacak, ne olacak hiçbir fikrim yok. Hiç beklemeden koleksiyona basıyorum. Koleksiyona girmiş olduğumuz zaman lan! Spectrum Klasik, Oni Shorty, Asil Frenzy, Spectra, Guard. Bu ne oğlum böyle? Hesap bu arada mükemmel. Onda 10 ellerim titriyor. Bak ellerim şu an titriyor. Alo 155. Şu koleksiyonun güzelliğine bakar mısın ya? Asil Vandal, Ejder Jatke, Anomali Şerif, Afet Ghost, Delipo Pançer. En sevdiğim skinlerin hepsi var hesapta. Tabii ki Spectrum hariç. Sevmiyorum yani Blizzard. Bugün bu hesabın çekilişini yapacağım zaten biliyorsunuz. Bu hesap e-postalı bir hesap. TR garantili bir hesap. Daha ne olsun yani, ne yapayım yani? Video beğen, tamam? Baş. Spectrum Klasik, Asil Klasik, Radiant Crazy Klasik. 3 tane klasik skinimiz var. Yükseltilmiş mi? Yükseltilmemiş, geç. Onu şortu ne yapıyorsun? Onu şortu benim babam. Vallahi iki videodur karşıma çıkıyorsan çok memnun oldum. Let's go. Asil Frenzy, diğerlerini de şöyle gösterdim size. Bu arada yükseltilebilir skinleri göstereceğim. Pek fazla sizleri sıkmamak için.
Yaşasın ırkımız.
Sihirpunk Ghost'umuz var, Afet Ghost'umuz var, Kış Harikası değil, Çapraşık Alemler Ghost'umuz var. Anomali Şerif, en mükemmel Şerif skinlerinden bir tanesi. Arjun Şerif, Işık Muhafızları Şerif, Miyon Şerif, bir sürü Şerif skini var, 4 tane. Stinger Bulldog, Marshall skinlerine şöyle bakalım. Fatih Stinger'ımız var. Bulldog'lara geldiğimiz zaman Spectrum Bulldog, Sihirpunk Marshall, daha ne olabilir ki bu hesapta? Spectre skinlerimizde
Yaşasın ırkımız.
Radiant Krizi Spectra'mız var, Yitik Spectra'mız var, Plastik Spectra, Anomali Spectra. 5 tane Spectra skin'i. Oğlum benim hesabımda bile Spectra skin'i yok. Yapmayacağım. Tamam yapmayacağım. <laughs> Söz yapmayacağım. Spectrum Guardian'imiz var. Operatör skinlerine geldiğimiz zaman ise Kökün OP'miz var, Işık Muhafızları OP'miz var, Dilipop OP'miz var, Ion OP'miz var. Hay maşallah her şeyden 3-4 tane. Mükemmel. Ne bu bolluk? Ejder Jatçe. Şunun güzelliğine bir bak ya. Gel artık mağazama. Gelse bile param var. Nasıl alacağız ki? İç sesimdi bu da. Hani bu zamana kadar bu oyunda koleksiyonlarda her türlü Ares'i gördüm ama anomali Ares'i bilmiyorum ya. Yetmemiş bir de gitmişler ışık muhafızları Ares. İki tane Ares skin'i. Odin'lere geldiğimiz zaman Plastik Odin, Asil Odin. Yani şimdi Odin'e para veren de ne bir... Bakıyorum direkt satın aldım gitti.
Bir şey sormak istiyorum. Random hesap serisini beğeniyor musunuz? Beğeniyorsanız bu dakika yazarak yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın canım benim. Ne yapıyorsun? Hadi geç bir daha. Tamam. Ion Phantom, Minima Phantom, Oni Phantom, Radiant Krizi Phantom, Spectrum Phantom, Anomaly Phantom, Asil Phantom, Plastic Phantom. Ben ömrü hayatım boyunca böyle bir hesap görmedim. Gördüm. Yağmacı Vandal, Yitik Vandal, Asil Mandal, Champions Mandal, Deli Pop Vandal, Ejder Vandal, Işık Muhafızları Vandal, RGX Vandal. Ah, nefesim kesilecek artık. Yorunun bıçağı, Deli Pop Hançer, Asil Balta, Asil Karambit, Plastik Polimer Karı Bıçağı, Blisan, Champions Karambit, Deli Pop Balta, Işık Muhafızları Bıçak, Kelebek Bıçak, Beyzbol Sopası, Sihirpunk Bıçak, Jetin Bıçağı, Spektrum Bıçak, yeter artık. Şuraya bir bakar mısın ya? Görsel şölen. Her gittiğimde böyle yükseltilebilir bir tane bıçakla karşılaşıyorum bak. Bak görüyor musun? Normal bıçak yok. Hesabın rankına baktığımız zaman rankımız bronz 2'ymiş. Tam da olması gereken gibi, biliyorsunuz zaten ne kadar böyle çoklu bir skin varsa düşük ranklarda oluyor. Demirlerde efsanevi skinler, bronzlarda efsanevi skinler. Tabii şakaydı.
Savaş biletimiz alınmış, ajanlarımıza baktığımız zaman hepsi açılmış. Mağazaya göstereyim şöyle, merak edenler varsa. Bıçkın ne la? Deli Popodin gelmiş görmüş olduğunuz gibi.
Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni yüreğimde. Tabii ki de arkadaşlar biliyorsunuz biz bu hesabı e-posta değişen ayrıyetten TR garantili bir random hesap olarak aldık. Fiyatı ise 200 TL'de, hesabımız TR'ye çıktı ve içinden inanılmaz skinler çıktı. 2 gün önce yapmış olduğumuz random hesap videosundaki random hesabı kazanan şanslı arkadaşımız kimmiş, direkt şöyle başlattım. R'yi gördüm, Samet'i gördüm, Ömer'i gördüm, Amir'i gördüm, Deniz'i gördüm, Valko'nun Discord'a gelerek yetkili ve admin arkadaşlara ulaş ve random hesabını teslim al. Sizler de yeni başlayan çekilişlere katılmayı unutmayın ha. Bu efsane ötesi random hesabın çekilişini sizlere yapmak istiyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Şimdiden herkese bol şanslar canım benim. Muah. Şu görüntüden odağımı alamıyorum böyle. Biraz daha bakarsam aşık olacağım diye tahmin ediyorum. Bu hesapta kaç tane yükseltilebilir skin var çok merak ettim. Gelin sayalım isterseniz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
31. 61 tane de yükseltilebilir skin var. Size bir adet sorum olacak. Bu hesapta 61 tane yükseltilebilir skin varsa bu hesabın toplam skinleri kaç tanedir? Gerçekten bu soruyu doğru bilen birisi olursa ona mükemmel bir hediyem olacak. Anladınız siz. O zaman yorumlarda buluşuyoruz. Bu hesapta oyun oynamak istiyorum. O yüzden Vandal ve bıçağı değiştirdim. Oo. Bak bak bak. Ne yapıyorsun? Amına koydum seni. <laughs> Vallahi çok eğleniyorum şu an ya. Anlatamam. Ne yapıyorsun canım benim? Ben geldim. Oradan birisi geliyor. Aa!
Öyle arkadan vurma öyle olmaz. Karşıma çıkacaksın oğlum. Ne yapıyorsun oğlum? Bir de şu mükemmel skinlerle şöyle güzel bir ölüm kalım girmek istedim arkadaşlar. Ölüm kalım oynarken sizlerle beraber muhabbet sohbet etmek benim acayip hoşuma gidiyor. Şimdi başlayabiliriz canım benim. Işık muhafızı vandalimi aldım. İşte welcome to TR. Öldün canım benim, görüşürüz. Bir sonraki hayatımda gel. Sen de öldün. Abi nerede bu insanlar ya? Tek tek böyle adam mı avlayacağım ben? Ama onu vururken oradaki geldi ya. Çok kızıyorum. Karşıma çıkın, karşıma. Tamam böyle. Vallahi beni biri kurtardı, onu vurmayacağım. Vandalın sıkıntısı var. Bak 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 bak. Bak, bak. Ay ananızı. Bu çocuk dedi. Ben doyamadım bu arada Vandal'a. Direkt Phantom'a geçtim. İşte bu yüzden Phantom kullanmak istemiyorum ya. Artık gerçekten birilerini görmek istiyorum. Lütfen. Merhaba canım. Sen de öldün. Biraz oyun ping var ya, o yüzden yani. Pink'ten balıysan tere girmedim lan. Bay bay canım. İşte böyle ya. İşte böyle ha. Şunu karşıma çıkın oğlum, biraz erkek olun ya. Bak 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 bak. Bak bak bak. Ne yapıyorsun? Canım benim. Gel hele gel gel gel. Amına amına. Uy. Senin kafanı. Ya soba bak. Hangi elo bu ya? Ha bronz eloydu bilirsen yani. Ben de bronz ol. Gel oğlum. Gel oğlum. Bir de short yalmış seni. Oh sen beni vuracaksın da çok. Bak bak oraya çıkıyor bir de. İki tane HS'yle seni doğruyoruz canım benim. Lan! Sen de öldün. Hakkında veririk ha. Görmedim daha oğlum. Bak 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 bak. Git lan. Ne var lan? Sen de öldün. Bak altında birisi var. Selamun aleyküm. Tam bir Cumali Koçovalı gibi öldüm. Sen de öldün. Belamı da attım gardiyanimle. Yaşasın ırkımız çile bedep. Söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Bundan sonra benim silahım belli. Guardian, vazgeçmem. Kill almak istiyorum. Bu ne yapıyor bu Phoenix ya? Sen de öldün. Abi skinlerin hepsi vurduruyor gerçekten ya. Neye bassam? Bak bak hittik. Ben seni. Evetler. Phoenix gel oğlum gel, kaçma. Seni takacağım. Onu vurdu şimdi, vurdu. Phoenix! Phoenix! Komşum canım benim. Ne yapıyorsun? Gel hele. Vurmayın la Phoenix'i. La oğlum. Ahmet Kaya. Bak. Bu ne la? Bye bye.
Ben bu ipneyi vuramıyorum fark ettiyseniz. Sürekli öyle bir döngü oldu. Bunu vuramıyorum. Bak izle bak. Bu öldü mesela, 10 öldürme kalmış. Şimdi yavaş yavaş oynayalım ki hani tüm skinlerle yani. Şu asil frenziyi aldım. Bak şimdi Stinger. Yani 3 tane yeseydin öl artık. Gel hele gel gel. Gel. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.